Selamünaleyküm çocuklar. Bugün size Allah'ın El-Mucib ismini söyleyeceğim. El-Mucib, duaları kabul eden ve hemen cevap veren demek. Hadi sen de kendine bir Esmaül Hüsna seç ve ezberle. Hoşça kalın. Selamünaleyküm çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyi değilim. Çünkü İsrail Gazze'deki kardeşlerimize bombalar yağdırıyor. Biz de onları boykot edeceğiz. Çünkü boykot Müslümanın duruşudur. Hoşça kalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size iki kavram öğreteceğim. Biri helal, diğeri de haram. Helal Allah'ın serbest ettiği amellerdir. Haram ise Allah'ın yasakladığı amellerdir. Hoşça kalın. Selamünaleyküm çocuklar. Bugün size iki kavram daha öğreteceğim. Birincisi farz, ikincisi sünnet. Farz Allah'ın emrettiği amellerdir. Mesela namaz kılmak, oruç tutmak gibi. Sünnet ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptıkları amellerdir. Ona da örnek misvak kullanmak ya da sabah namazının ilk sünneti. Hoşça kalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Havalar ısındı. Piknik vakti geldi. Pikniğe gittiğimizde bol bol oyun oynuyoruz ve ailemizin yanından uzaklaşmıyoruz. Bu arada namazlarımızı aksatmıyoruz ve tam vaktinde kılıyoruz. Hoşça kalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Müslümanların diline alışkanlık edeceği bazı kelimeleri öğreteceğim. Haydi başlayalım. Bir işe başlarken Bismillahirrahmanirrahim. Bir işin sonucunda Elhamdülillah. Şaşırınca Subhanallah. Kızınca Allahu Ekber. Daralınca Estağfirullah. Yalnız kalınca Hasbunallah. Musibet anında La havle ve la kuvvete illa billah. İyilik yapana Cezakallahu hayır. Hz. Muhammed'in ismi alınınca sallallahu aleyhi ve sellem demeliyiz. Mutlu kalın. Selamünaleyküm çocuklar. Biz Müslümanların günde 5 sefer görevi vardır. Bu görevin adı namazdır. Sabah, öğlen, ikindi, akşam ve yatsı namazı. Namaz çok önemli bir ibadettir. Tevhid dininin simgesidir. Hiç aksatmamalıyız. Hoşça kalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben de iyiyim. Ama gönlümden o kadar kutsal topraklara yani Kabe'ye gitmek geliyor ki anlatmak için saatler yetmez. Neyse, çok geç olmadan uyuyalım.
Aa, burası neresi? Hatırladım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu şehir. Mekke, yani Beytullah. Hazır buradayken dua edelim inşallah. Ya Rabbim, beni, annemi, babamı tevhid dini üzerine ayaklarımızı sabit kıl ve tüm Müslümanların sıkıntısını gider. Allahümme amin. Oo çocuklar, çok güzel bir rüya gördüm. Çok mutlu oldum. İnşallah siz de mutlu olursunuz. Mutlu kalın. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün Furkan'la ben koçlara bakmaya geldik. Kurban Bayramı yaklaşıyor. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Hazreti Peygamberimiz de İnsanoğlunun Kurban Bayramı'nın birinci günü yaptığı işlerin Allah'a en sevimli olanı kurban kanı akıtmaktır buyurmuştur. Yani kurban kesmek de en güzel ibadetlerden birisidir. Mutlu kalın.